Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anlamış olduğunuz gibi ve çoğu YouTuber'ın çekmesi gerektiğini düşündüğümüz çantamda ne var videosu ile karşınızdayım. Beni Instagram'dan takip edenler zaten bilirler. Fotoğraflarda genelde kullandığım çantalar ya bel çantaları oluyor ya da daha böyle mini boyda çantalar kullanıyorum fotoğraflarda. Ama gerçeğe döndüğümüzde aslında böyle bir tık daha büyük boyda çantalar kullanmayı seviyorum. Çünkü o mini küçük çantaları her ne kadar hepimiz e, görsel olarak çok sevsek de e, bence çoğu şeyi sığdıramıyoruz diye düşünüyorum. Özellikle bir yere kalmaya gittiğim zaman e, o tarzda küçük bir çanta kullanmıyorum. Daha büyük bir çanta kullanıyorum. Onlardan biri ise şu gördüğünüz Calvin Klein'in şu çantası. Görmüş olduğunuz gibi yeterince büyük, bayağı bir şey alıyor. Küçük minik çantalardan ziyade bunları aslında bence hepimiz daha rahat kullanıyoruz diye düşünüyorum. Çünkü genelde o küçük çantalara cüzdan dahi sığmıyor. Çok fazla şey koyamıyoruz içine. Buradan tam net görünmese de aslında bayağı bir şey alıyor. O zaman tek tek göstermeye başlıyorum. İlk olarak makyaj çantamdan başlayacağım. Ben bunu Madame Coco'dan almıştım. Victoria's Secret makyaj çantalarını andırıyor bence. Günlük makyajımın videosunu yakın zamanda zaten paylaşmıştım. İzlemeyenler için yukarıya bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Yüzümde görmüş olduğunuz gibi hemen hemen bu tarzda bir makyaj oluyor zaten dışarı çıktığım zaman. O gün hangi ruju sürdüysem onu yanıma mutlaka alıyorum. En son Velvet Teddy kullanmışım. MAC'in Velvet Teddy ruju var. Kalemini almışım yanıma. Onun kalemi var. Boldberry kalemi. Dudaktan devam edecek olursak şöyle bir nemlendirici var. Neutrogena'nın böğürtlenli bir dudak nemlendiricisi. Dudak nemlendiricisi gerçekten duramıyorum. Bunu gece yatarken, sabah kalktığımda, gün içerisinde, dışarıda, evde fark etmiyor. Her şekilde bunu kullanıyorum devamlı olarak. Çünkü dudaklarım çok fazla kuruyor. Kuruduğunu ve gerildiğini hissettiğim zaman anında hemen bunu sürüyorum. Şöyle bir fırça var. Bu fırçayla genelde hangi ruju yanıma aldıysam ruja biraz dokundurup yanağıma geçiyorum. MAC'in fırçası. Bunun ambalajı her ne kadar biraz farklı olsa da düz siyahı yine satışta. Genelde makyaj çantamda büyük fırça taşımayı sevmiyorum. Mini boy oluşu çok büyük avantaj çantaya koymak için. Hem makyaj çantasına rahatlıkla sığıyor hem de formu bozulmuyor. Büyük fırçalar genelde sığmadığı için şöyle ağzı burnu kayıyor biliyorsunuz ki. Şöyle bir transparan pudra ve Real Techniques'in bir fırçası var. Benim cildim çok yağlı olduğu için ve gün içerisinde de çok yağlandığı için böyle bir pudraya mutlaka ihtiyaç duyuyorum. O yüzden bunu çantamdan asla ayırmıyorum. Kirpik kıvırcısı gerçekten benim için çok önemli. Bazen maskara sürmediğim zamanlar oluyor ya da maskarayı çok çok az sürdüğüm zamanlar oluyor. İşte o zamanlarda kirpik kıvırcısını mutlaka kullanıyorum. Çünkü kıvrık kirpikleri çok seviyorum. O yüzden genelde bunu yanımdan ayırmıyorum. Şöyle bir ayna, cımbız, bir adet de törpü bulunmakta. Yüzümüze çıkan tüyleri almak için çok lazım oluyor. Aynada rujumuzu tazelemek için bence zaten herkesin çantasında olan bir şey diye düşünüyorum. Tırnağımızın kırıldığı zamanlarda Bence törpü çok kurtarıcı. Hepimizin başına geliyordur ki o tırnak böyle kırıldığı zaman ve bir yere takıldığı zaman inanılmaz rahatsız oluyorum. Hemen törpüyle düzeltiyorum o yüzden. Ve kaş tarama fırçası benim asla ama asla yanımdan ayırmadığım bir şey. Eğer kaşları devamlı olarak düşen varsa beni mutlaka anlıyordur diye düşünüyorum. Çünkü benim kaşlarım devamlı aşağı düşüyor ve bu beni çok rahatsız ediyor. O yüzden böyle gün içerisinde kaşlarımı devamlı tarayarak geziyorum. Çok minik bir çanta alsam dahi yanıma, ruju mutlaka yanıma koyuyorsam bunu da yanıma mutlaka koyuyorum. Bunun içerisindekiler bu kadardı. Şöyle bir deodorantım var. Gazsız bir deodorant. Şöyle su gibi bir formu var bunun. Okyanus özleri içeriyor. Evet, o aqua kokusunu alıyorum ama onun dışında böyle daha çok bana bebek kokusunu andırıyor. Daha böyle temiz koku sevenler için bunu önerebilirim. En az üç senedir kullandığım bir deodorant. Devamlı koku değiştiren birisi olmadığım için kokularım sabittir. Deodorantlarda yoğun kokular sevmiyorum. Çünkü kullandığımız parfümle karışınca bence çok hoş bir koku olmuyor. O yüzden olabildiğince daha saf, daha temiz bir koku oluşu bence her zaman için bir avantaj. O yüzden ben bunu asla değiştirmeyi düşünmüyorum. Mendil mutlaka benim çantamda oluyor. Çünkü genelde yolda mendil satanlardan mutlaka bir mendil almışlığım oluyor. O yüzden mendil her zaman bulunuyor çantamda. Şöyle bir anahtarlık var. Bozuk paralarımı da böyle bunun içerisine koydum. Böyle elimin altında oluyor. Ben bunu seviyorum. Neutrogena'nın şöyle bir el kremi var. Eğer böyle benim gibi elleri sert olanlar varsa ben çok şikayetçiyim bu durumdan. Gerçi derisi sert benim elimin. O yüzden devamlı el kremi sürüyorum elime. Yani günde en az on beş kere falan el kremi sürüyorum. Eşim her ne kadar bunun hiçbir işe yaramadığını düşünse de ben yaradığını düşünüyorum. Issız bir adaya düşsem yanıma alacağım üç şeyden biri gerçekten yüzde yüz bu olur. Hiç düşünmem. O yüzden benim için el kremi çok çok önemli bir şey. Ve gelelim parfümüme. Ee, şöyle yakından göstereyim. Calvin Klein Beauty. Ben mesela hiçbir zaman parfüm koleksiyonum başlığı altında bir video çekemeyeceğim. Böyle devamlı parfüm değiştirenler oluyor ya, yani eminim aranızdan vardır devamlı parfüm değiştiren kişiler. Ben asla değiştiremiyorum. Benim yedi senedir kullandığım bir parfüm. Beni tanıyan herkes zaten bu kokuyla tanıyor. Bir yere gittiğim zaman mesela benim geldiğimi bilmeyen bir kişi, "Aa Büşra gelmiş, burası Büşra kokmuş" falan diyor. Gerçekten bunu söylüyorlar. Herkesin söylediği bir şey. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Her şey unutulur ama koku asla dedikleri bence kesinlikle doğru. Böyle çok yoğun baharat ve çok yoğun şeker kokularından hoşlanmıyorum. Açık tenli oluşumdan mı kaynaklıdır bilmiyorum. Hani esmer tenliler biraz daha işte yoğun kokular, baharatlı kokular tercih etmeli. Beyaz tenler daha çiçek kokuları, daha hafif kokular tercih etmeli derler ya. Bence de öyle. Tenimde de zaten daha yoğun kokuları denedim daha önce ama asla olmuyor. Esmer bir arkadaşımda duran çok güzel Ona yakışan bir koku. Bence çok farklı duruyor. Çiçek kokusu sevenler için çok güzel bir koku. Ee, özellikle Yasemin sevenler varsa aranızda mutlaka baksın derim. Ben Yasemin'e hastayım. Yani evimde dahi oda kokum genelde ya pudra kokusudur ya da Yasemin kokusudur. Yasemin kokusunu çok seviyorum. Zaten yoğun ve baskın bir şekilde Yasemin kokusunu alıyorsunuz bu parfümü sıktığınızda. Lilyum kokusunu da alıyorsunuz ama yoğun olarak Yasemin var dediğim gibi. Böyle sofistike bir koku aslında. Bunu kullananlar varsa aranızda ya da deneyecek olanlar varsa mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Eminim şu an gözünüzü alıyordur. Ben de ekrana baktığımda benim de gözüm alıyor. Neyse, şöyle bir not defteri. Ben bunun içerisine genelde makyaj randevularımı alıyorum. Dışarıda acil bir not almam gerektiği zaman ya da aklıma bir içerik geldiği zaman herkes zaten yanında bir not defteri taşıyordur. Ben de bu not defterini o yüzden kullanıyorum. Bu arada bunu bu yeni sezondan Madame Coco'dan aldım. Çok beğendim dışını. Zaten böyle yanar döner ve metalik şeylere hastayım. Gerçekten çok dikkatimi çekiyor. O yüzden bunu da böyle çantamda mutlaka bulunduruyorum. Ve bir adet kulaklık. Bununla ilgili bence çok fazla açıklama yapmama gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle bir powerbank'im var. Bu da e, kablosu. Bu arada powerbank arayanlar, bunu A yüz bir'den aldım. E, fiyatı yanlış hatırlamıyorsam yirmi T L'ydi. Çok uygun ve işimi görüyor yani zaten e, uzun süre şarj etmesini beklemiyorum. O an beni kurtarsa, şarjı yirmiye bile getirse benim için büyük rahatlık. Şöyle bir kolonyalı mendil çıktı. Yanımda ıslak mendil olmadığı zamanlarda gittiğim yerlerden kolonyalı mendil alıyorum. Çünkü çok lazım olmuyor mu ya? Üzerimize bir şey döktüğümüz zaman böyle acil kolonyalı mendil, ıslak mendil mutlaka oluyor. Bunu da Çakmak'tan almışım. Aranızda meyve üzerine çikolata kap sevenler var mı bilmiyorum ama çok sık uğradığım bir yer burası. Cüzdanım Mango. Şöyle içerisini göstereyim size. Ya çok detaya girmeli miyim bilmiyorum ama şöyle gördüğünüz gibi kartlarım var. Burada da Watsons Gratis, Ikea, Cinemaximum kartları var. Puan topluyorum Cinemaximum'dan, bilet <laughs> alıyorum. Çok sık sinemaya gittiğimiz için. Zaten burada da para bölümüm var. Cüzdanda olabilecek her şey bende de var. Tabii ki de şarj aletim var. Sıra geldi benim çantamda devamlı bulunan ve asla ayırmadığım bir şey arkadaşlar. Sizce ne olabilir? Çikolata. <laughs> Bu her zaman çikolata olmuyor. Genelde kraker, bisküvi, evde ne varsa böyle atıştırmalık mutlaka çantama bir şey koyuyorum. Çünkü dışarıda olduğum zamanlar hani bazen yemek yemeyeceğim bir ortam oluyor. Mutlaka yanımda bunu taşıyorum çünkü Açlığa hiç gelemiyorum. Gelin makyajı videomu izleyenler varsa orada da birazcık bahsetmiştim. Gelin makyajımı izlemeyenler için yukarı linki koyuyorum. İzleyebilirler. Düğün günü aç kalmışım ve benim için gerçekten çok zor bir gündü. Dışarı çıktığım zaman gerçekten yolluk yapıp gidiyorum. Bu bir gerçek. Çantanın içerisinde göstereyim. Karşılıklı iki tane gözü var. Öyle benim çantamda olması gereken şeyler bunlar. Ee, siz çantanızda neler taşıyorsunuz? Sizin için olmazsa olmazlarınız neler? Mutlaka videonun altına yorumlarınızı bırakın. Tek tek okuyacağım. Okumak gerçekten çok keyifli oluyor. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone ol tuşunun yanındaki zil butonuna basarsanız size mutlaka bildirim gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.